Bugün Ömer, dur dur duralım. Bugün Ömer, Ömer, sonra Eslina, Nehir ve ben. Şimdi videoya başlıyoruz. Başlayalım. Bir, iki, üç. Oh. Ömer, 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 Ömer. Dur Esna döneri yapma. Dur Esna döneri yapma. Aa, şu mavili kıza vermemiz gerekiyor oraya oraya. İşte benim oh, en sevdiğim müşterim olabilir.
Patates yiyorlar. Ne?
Ne bağırırsan ne Ömer gibi.
Aa!
Hadi başlayalım.
Ne?
Esna konuş biraz ya. Allah. Demir dönerimi yaptım. Dur şu kadına vermem gerekiyor. Onu hemen dedik. <gasps> Kadın üzülüyor Ömer. Aa, kadın. İşte böyle yüzde yüz olacak. Ben en sevdiklerime dolu dolu veriyorum. Bağırın biraz konuşsanıza.
Ay.
Konuş.
Hı? Hı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yo Ömer. Hı hı. Hı.
Dayı çok. Aa, adattı.
Adam gitti.
Bye bye.
Görüşürüz. Tam da ben onu diyecektim Ömer sana.
Hadi görüşürüz. Seyahini de söylersin.
Kusura bakma ama ailene yemek götüremeyeceksin bu sefer. Şu adama verelim sussun.
Kesiyor, kesiyor.
<laughs> Kokusunu alıyorlar senin yüzünden.
Kesiyor. Emma buraya osuruyor. Emma sen buraya osuruyorsun.
Ay.
Aa!
Olmuş, bekle biraz.
Patates.
Hı.
Mimi.
Ya. Şu an o kadar sıkışayım ki Ömer yüzünden. Ömer beni daraltıyor. Hava sıcak, soğuk ama sıcak gibi. Aa, bize köfte lazım.
Hayır.
İçli köfte.
Hemen dayı iki köfte dedi.
Bu videoda üç bin olmamız gerekiyor paramızın.
Üç bin.
üç bin evet, iki bin üç yüz şu an.
İki bin üç yüz.
Şu an iki bin üç yüz.
Aa. İyi, baksana.
Bekle.
Buçuk. Ay.
Aa, ay şu dilenciyle ben uğraştım bakın.
Oy.
Ay Ömer ya.
Oy.
Tamam. Aa, saramıyoruz.
Ya. Yeah, yeah, yeah. Şey oldu.
Çok karıştı bak. Esna sen sadece bize şey çıkart bu sefer. Bunlardan çıkart.
Bekle. Ah.
Adama bu lazım.
Toya.
Adama o lazım.
Kesiyor, kesiyor.
Ay Ömer kokusuna gelmiyorlar senin şeyinin.
Kesiyor, kesiyor.
Ah sümüklü böcek istiyor.
Kesiyor, kesiyor, kesiyor da, kesiyor, da, kesiyor, kesiyor.
Siyah patates. Aslı döneri kalsın.
Ay. Kesiyor, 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 kesiyor.
Buraya ne için geliyorlar bu arada?
Kokucu.
Hayır. Buraya ne için geliyorlar?
Ailesi elere tutacak.
Bunu kesiyor, kesiyor.
İlla puan vermek için.
Yeah, yeah. Bunu kesiyor, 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 kesiyor.
Söyledi. İki törtte lazım bize.
Yeah, yeah. Kesiyor, yeah.
Hemen yetişse istiyor.
Aa!
Ne?
Dur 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 bekle. Bak benim ne yapacağımı biliyorum ben.
Pembe kız beni yaşadı.
Oh my god.
Hemen sen bunu mu seviyorsun? Bitti olduğunu seviyorsun.
Aa!
Kesiyor, kesiyor, kesiyor.
İçinde yazı yazı yazı.
Ömer yanlışlıkla şeyi kapatma videoyu. Çok uğraştı.
Kesiyor, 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 kesiyor.
Ben ilk başta Ömer ilk başta YouTuber'lığın böyle çok em, em, nasıl yani kolay olduğunu zannediyordum.
Koysa.
Ömer tamam yapma yapma.
Hayır. Ta. Uy, uy, uy.
Şu an videonun beşinci dakikasındayız.
Ay.
Sıfır verdi. Sıfır.
Sıfır kilometreler olmasın.
Ha enseyim o kızlardı. Hayır, soya da be.
Ömer'in en son bir şey demesi lazımmış.
Ne? Evet. Ama o unutarım.
Birisine yüz, birisine sıfır, birisine yüz, birisine sıfır. Ben kimlerin resmiyim?
Sana bir pas.
Ömer sen şu yaşlı amca ol. Nehir morlu kız olsun. Ben mavili kız.
Ma var
Esoş kim
Hayır.
orada.
olsun?
Ben şu.
Mavi.
Sen, sen, hayır.
Al sen bol bak şişko. Ortadaki sen oluyorsun.
Hayır.
Nokta com.
Hayır.
Ben orada.
Ben bu.
Ya hatta bilmiyorum, ben bile bir şey seçemedim. Ama sevdiğim kız yani. Siz ikiniz moru sevdiniz.
Yok ma ma
Pepe.
Benim sevdiklerimi.
ma dedi.
Benim
Mama dedi.
Elif.
Bak anneyi sevdi.
ben Aa, günümüz bitti. iki bin beş yüz.
Patates.
Hayır.
Ya.
Hayır.
Bir de
Patates.
Hayır.
patates.
Patates.
Lütfen.
Hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Patates, patates.
Patates.
Ömer bekle.
Patates.
Şimdi seçelim bakalım.
Patates.
Patates.
Allah'ım ya Rabbim, sen bu reklamlardan bizi koru.
Evet, konusu.
Allah'ım.
Konusu.
Sen şu reklamlardan bizi koru koru.
Patates.
Evet, öleceğiz.
Kolay gelsin. Ne bakıyor?
Şimdi şimdi şimdi. O bekle. Bekle bekle.
Evet. Patates. Patates. Bunu kullan.
Patates. Tamam, bir, iki, üç aldım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ve patates.
Ve diğer videomuzda görüşürüz. Ve abone olup like atmayı unutmayın.
Unutarım. Bye bye.
Çizgiye de bas.
Yorum yapmayı da unutmayın.
Çizgiye de bastı.
Bye bye. Bye bye.
Çizgiye de bastı. Uyuttu.
İnşallah.
Nehirden bir ses duyalım. Nehir konuşma. Her neyse Ömer, senin duyurun vardı.
Ama o unutarım. Bye bye.
Ömer çok YouTuber olmak istiyordu.
Aha, bu sefer olacak. Herkes bana,
Ya kalktı
Herkes herkes abone olsun bizim.
herkes bana abone olsun.
Oha.
Bana da.
Bir milyon olacağım.
Bana abi.
Ne yaptınız?
<laughs>
Bye bye.
Bye bye.
Abone olun. Çizgiye bastı. Uyuttu.
Lütfen. Lütfen.